Haydi konuya dalalım. iki bin yirmi beş G yirmi zirvesi Güney Afrika'daydı. Bu, tarihi bir ilkti. Ama zirve cevaplanmamış büyük bir soruyla başladı. Bir sonraki başkan A B D zirveyi boykot etmişti. Güney Afrika Başkanı'nın bu reste cevabı netti. Peki ortada dönen neydi? Bu anlaşmazlığı çözmek için ev sahibinin iddialı başkanlık planına bakmamız gerekiyor. Güney Afrika, kendi başkanlığını gelişmekte olan ülkelerden oluşan küresel güneyi öne çıkarmak için kullandı. B M Genel Sekreteri de asıl soruna parmak basıyor. Afrika'nın sesinin duyulmadığı bir küresel sistem. Gündemleri nettir: eşitlik, kalkınma ve aleyhlerine işleyen mevcut sistemi düzeltmek. Ve bu sadece lafta kalmadı. İş dünyası, yani B yirmi, somut bir yol haritası hazırladı. Asıl mesele ele alınan sorunların devasa boyutu. Mesela şu rakamla başlayalım. Tam iki virgül altı milyar insan internetsiz. B yirmiye göre bu, büyümenin önündeki en büyük engel. Bakın, işin ilginç yanı ne? Özellikle düşük gelirli ülkelerde cihaza ulaşmak bile büyük dert. Bu tablo, B yirminin dijital erişimden yeşil enerjiye kadar ne kadar pratik tavsiyeler verdiğini gösteriyor. Fakat bu gündem ciddi bir jeopolitik duvara tosladı. Bu da bizi tekrar boykota getiriyor. A B D, Güney Afrika'yı Amerikan karşıtı olmakla suçladı. Pretoria ise tarafsızlık politikasını savundu. Zirvede eksik olan tek ülke A B D değildi. Bu tablo dünyadaki bölünmeleri gözler önüne seriyor. Boykota rağmen zirve yine de yapıldı. Peki Johannesburg'da ne kararlar alındı? Katılan liderler, küresel çatışmalarda barış isteyen bir sonuç bildirgesinde anlaştılar. Ama zirvenin sonu gerçekten tuhaftı. Başkanlığı orada olmayan birine nasıl devredeceklerdi ki? Bu durum, iki ülke arasındaki derin ayrılığı gösteren, görülmemiş bir diplomatik krize yol açtı. Peki tüm bu yaşananlar ne anlama geliyor? Dünyadaki güç dengelerinin geleceği için bize ne söylüyor? Güney Afrika için bu başkanlık Avrupa, Çin ve diğer Afrika ülkeleriyle bağları güçlendirmiş oldu. Johannesburg zirvesi akıllara şu kritik soruyu getiriyor. Küresel işbirliği bitiyor mu yoksa sadece şekil mi değiştiriyor?